Merhaba dostlar, ben Mert. Bugün Çukur'un yeni fragmanı geldi ve fragman deli dehşet bir şey. Uzun süredir izlediğim en iyi fragmanlardan biri. Hep birlikte bir fragmanı izleyelim. Yeni detaylarımız, yeni teorilerimiz var. Onun dışında sızan bilgiler var. Hepsinden biraz sonra haberdar olacaksınız. Önce fragmanı bir izleyelim. Bu arada hafta içi Lucifer fragman incelemesi ve Yeşilçam incelemesi de kanalda olacak. Yeni bölümlerini izledim Yeşilçam'ın. Önümüzdeki günlerde onlar da kanalda olacak. Ayrıca katıl butonundan kanala destek sağlayabilirsiniz. 5 liralık paketlerimiz var. 5, 10, 15. Bunlarla kanala destek sağlayabilirsiniz. Başlıyoruz.
Paşa gitti.
Evet, fragmanın daha en başında Vartolu, Sultan falan herkes burada ve kahvenin önünde gerçekleşiyor olay. Emmi'yi sırtlıyor Yamaç ve götürüyor. Murtaza da burada. Ve arkada,
Paşa gitti. Baba gitti. Emmi de gitti.
bu arada Metin konuşuyor arkada. Metin herkesin öldüğünden bahsediyor. Burada muhtemelen Cumali ile muhabbet diyor. Çünkü az sonra Cumali lafa girecek ve Emmi'nin yıkandığı sahneyi görüyoruz. Bu biraz uzatılacak bir sahne olacak. Daha önceki ölümlerde yapıldığı gibi. Sonrasında Emmi'nin cenazesi falan. Bu bölüm bunlarla alakalı çok sahne izleyeceğiz gibi duruyor. Devam edelim.
Bir devir kapandı.
Burada Cumali ile birlikte muhtemelen yıkıyorlar Emmi'yi.
Yok Metin, o
Evet, öyleymiş zaten. Ben bu sahneyi görmemiştim. Ve bayağı gözleri dolu dolu.
öyle olmuyor.
Evet, burada fotoğraflarda gördüğümüz sahne ve burada Vartolu da burada. Yamaç'ın hemen arkasındaymış. Ben Vartolu'nun burada olduğunu bilmiyordum.
Sen ben ölünce toprak oluyoruz
Ve burada Vartolu'ya tabutu taşıtmıyorlar. Bu da önemli bir detay.
da. Bunlar ölünce
Ve Yamaç'ın Vartolu'nun suratındaki tepkiyi görüyorsunuz burada. Çok yıkılıyor ve bu Emmi'nin ölümü çok fena etkileyecek Vartolu'yu. Arkada Efsun'u da görüyoruz ve Efsun'un tepkisi çok iyi burada.
efsane oluyorlar.
Uzun sürede ilk defa temasları oluyor burada.
Sen ben ölünce toprak oluyoruz da. Bunlar ölünce efsane oluyorlar.
Evet, arkadaki muhabbet de Cumali'nin söylediği laflar da çok güzel. Sen ben ölünce toprak oluyoruz ama onlar ölünce efsane oluyor diyor. Gerçekten de öyle. İdris, Paşa gibi karakterler dizinin efsaneleri arasında daha üst segment karakterler gibi duruyorlar. Yamaç burada bir yerde ve evet, burada notu görüyor Yamaç ve bu amcanın, daha doğrusu Emmi'nin vurulduğu yere geliyor ve oradaki olay etrafa bakınıyor ve yakılan kağıdı görüyor. Kağıt gerçekten de Emmi'deymiş ama burada ilerleyen sahnelerde çok ilginç bir detay daha var. Onu dinliyorum, onu diliyorum, aç gördüm, İdris yazıyor kağıtta. Bu diğer kağıtları da okuyacak muhtemelen ve oradan detayları birleştirecek diye düşünüyorum ben.
Rüyama giriyor.
Arkada bir yandan da Ayşe'nin konuşmasını duyuyoruz ve Karaca ile alakalı üşüyorum anne falan tarzında o mezarla alakalı sahneyi dinliyoruz.
Üşüyorum anne, üşüyorum anne diye. Ha, ne oldu benim kızıma?
Evet, Ayşe'nin burada fotoğraflarda da görmüştük. Vartolu ile konuşuyor burada, muhtemelen o gecenin sabahı cenazeden hemen sonra diye düşünüyorum bu sahneyi ben.
Nerede benim kızım?
Vartolu iyice dağılmış durumda burada. Gözünün iyice kızardığını görüyoruz. Saçlar dağılmış durumda. Vartolu'nun iyice şirazesi kayıyor gibi duruyor.
Sonra onu.
Evet, Akın'ın burada Yasmin'le bu muhabbeti var. Boğdu onu diyor. Ve Akın eve geliyor ve evde delil arıyor.
Akın ne yapıyorsun oğlum?
Burada tam olarak cenazeden hemen sonra eve geliyor ve muhtemelen mermi kovanı gibi bir şey arıyor bence. Veya silah deliğini görüyor olabilir burada duvarda. Onun dışında bu o gecenin değil, amca ile alakalı sahne burası.
Eğer şimdi sana söylersem, sen de bilirsen, sen de ölürsün.
Evet, burada Emmi'nin ona verdiği sırla alakalı konuşuyorlar ve sana verirsem sen de ölürsün diyor. Bu sırrı bilenler ölüyor gibisinden bir cümle kuruyor ve burada Emmi'nin sırrını bilen Alişe olduğunu öğreniyoruz net bir şekilde ve Yamaç'a bu sırrı anlatacak. Bu cenazeden sonra olacak gibi duruyor ve burada muhtemelen Emmi'nin sırrını öğrendikten sonra o yıkıldığı sahne ve Efsun'un geldiği sahne burada gerçekleşecek diye düşünüyorum ben.
Ne oldu dedim Nedim.
Evet, tam bu sahneden bahsediyorum işte. Ve devamında arkada Nedim'le alakalı sahneyi görüyoruz. Nedim ve amca arasındaki ne oldu Nedim diyor ve burada Vartolu'nun iyice dağıldığını görüyoruz.
Vartolu. Saldırıyı bizim yaptığımızı anlamış.
Vartolu bizim saldırı yaptığımızı anlamış diyor. Vartolu'nun gözü iyice kızarıyor burada. Bir hastalığı olduğundan bahsetmiştik burada. Strese bağlı da olabilir tamam ama ilginç bir hastalık çıkacak bence bunun altından. Ve koşuyor tabii ki de. Yamaç da yanına gidiyor.
Karaca.
Evet, buradaki asıl mevzu Karaca'nın ölmesinden daha çok Selim'in emanetine sahip çıkamamak. Ya burada Vartolu'yu bitiren durum ve Vartolu'yu sinirlendiren durum. Bununla alakalı Akın'la da bir muhabbet edilmiş olabilir. Bilemiyoruz ama Akın muhtemelen bu sahneden sonra az önce gördüğümüz o yürüme sahnesi bu sahnenin devamı ve burada final vermeyecek gibi duruyor. Onun dışında muhtemelen amca ile Vartolu'nun yüzleştiği sahnede bölümü final verdirecekler gibi duruyor.
Evet, burada direkt olarak eve gidiyorlar zaten. Ve belki de buradaki bu fotoğraflarda hatırladığınız üzere birbirlerine silah çekme sahneleri vardı. Bu belki de bu sahnenin devamındaki bir sahne olabilir diye düşünüyorum ben. Fragman bu şekildeydi.
Ölürsün. Ne oldu dedim.
Burada Nedim geliyor tabii ki de amcanın yanına ve amca evde gibi duruyor ve evden çıkıp kaçıyor olabilir amca burada.
Nedim?
Ve burada yine Efsun Yamaç'ı iyileştirdiği sahneyi görüyoruz. Yamaç'ın sorunlarının üstesinden gelmeye yarayan bir objeye dönüşmüş gibi duruyor. Böyle olmaması gerekiyor aslında. Kadının saçları beyazladı artık. Neyse, devam edelim. Vartolu'nun burada şeyi izledikten sonra, laptoptaki görüntüyü izledikten sonraki dağılması beni çok etkileyen kısım oldu. Bu arada bu muhtemelen bir sonraki gece, çünkü kahve falan düzelmiş durumda dediğimiz gibi. Bununla alakalı sahneyi görmüş durumdayız. Bu yani bölümün sonlarına doğru olacak bir sahne. Bu net bir şekilde belli.
Vartolu. Saldırıyı bizim yaptığımızı anlamış.
Ve bu saldırıyı bizim yaptığımızı anlamış dediği şey muhtemelen bu adamın mekanını bastığı sahneyle alakalı, amcanın anlatacağı şeyle alakalı bence bir şey öğrenmiş. Burada hala daha şeyi öğrenmedi bence. Hani ufak tefek Vartolu kuşku duyacak. Bu saçlarının dağılmış olmasının sebebi de hatırlarsınız geçtiğimiz bölüm o silah satıcısını amca yönlendirmişti Vartolu'ya. Vartolu muhtemelen mekanı bastığı zaman bunu Yamaç'ın yapmadığını öğrenecek. Ama sonrasındaki sahnelerde böyle bir hikaye arkı izleyebiliriz. Buraya direkt bağlı olmayabilir bu sahne. Bağlı da olabilir çünkü etrafta amcanın adamları da var ve burada öğrenmiş olabilir. Vartolu'nun buradaki yani mimik hareketleri gerçekten çok korkutucu. Amcayı yapacaklarıyla alakalı düşünmek bile istemiyorum. İnşallah düzgün bir ölüm sahnesi yazılır. Çünkü amcanın yaptığı şeyler hiç öyle hafife alınacak şeyler değil. Celasun'un ölümü, Karaca'nın ölümü, Yamaç'ın ve Efsun'un çektikleri, onun dışında ailenin çektikleri, Yasmin'in çektikleri, ölümden dönmesi çok büyük bir skalaya dem vuruyor. Ve bence amca burada direkt ölmeyecek ama Vartolu ile Yamaç birleşip çukur halinde amcaya bir savaş açacaklar ve amcayı devirmeye çalışacaklar. Burada amcanın arkasındaki karakter de Ebu Kaysar çıkacak gibi duruyor. Afganistan'daki bağlantısı o çıkacak gibi duruyor. Vartolu bunları biliyor zaten, Afganistan'da bir sene yaşamıştı ve muhtemelen Vartolu'nun buradaki etkisi de Afganistan kısmıyla alakalı olacak diye düşünüyorum ben. Yavaş yavaş da önümüzdeki bölümde Varyam işbirliğine geri dönüleceğini düşünüyorum ben.
Onun dışında kara kuzulardan yardım alınma kısmı da bu bölüm değil de bir sonraki bölümde bence hikayeye dahil olunacak. Çünkü Mahsun'un burada hikayeye dahil olmasının ana sebebi çok fazla karakter olması. Ben burada Reşit Fazlullah'ın da hikayeye dahil olabileceğini düşünüyorum. Çünkü büyük bir savaş olacak ve burada herkese ihtiyaç olacak. Mahsun'un da burada bana yardım lazım olduğu zaman beni çağırabilirsin demesi de buraya rahatlıkla bağlanabilecek bir hikaye arkı olduğunu düşünüyorum. Önümüzdeki bölüm bu cenaze işlerinden falan fırsat kalırsa güzel bir bölüm izleyeceğimizi düşünüyorum. Çok ilginç şeyler ortaya çıkacak. Siz neler düşünüyorsunuz fragmanla alakalı? Yorumlarınızı bekliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.